Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd. İnsanlar dört kısma ayrılırlar. İnsanlar bu hususta dört kısma ayrılırlar. Bir, kendisi için değil, Rabbi için buğz edenler. İki, Rabbi için değil, kendisi için buğz edenler. Üç, her ikisi için de buğz edenler. Dört, her ikisi için de buğz etmeyenler. Allahu Ekber. Allah Celle Celaluhu bizi sırf Allah rızası için buğz edenlerden eylesin ya Rabbil Alemin. Allah'ım sen bizden razı olacağın şeyleri bize nasip et. Sevmediğin şeyleri bize nasip etme. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. 4. Her ikisi için de buğz etmeyenler. Kadere tanıklık etmek hususunda da dört kısma ayrılırlar. 1. İyiliğin Allah'ın fiili, kötülüğünse kendisinin fiili olduğuna inananlar.
2. İyiliğin kendi fiili, kötülüğünse Allah'ın fiili olduğuna inananlar. 3. Her ikisinin de Allah'ın fiili olduğunu düşünenler. 4. Her ikisinin de kendi fiili olduğunu düşünenler. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen burada bizi sırf senin için her şeyi düşünenlerden eyle ya Rabbil Alemin. Amin. İşte rububiyeti müşahede etme hususunda insanlar bu dört gruba ayrılırlar. Bu insanların Allah ve kaderiyle ilgili olarak takındıkları tavırların odaklandığı taksimdir. Allahu Ekber. Ayrıca Allah ve kendileriyle de bu şekilde gruplanırlar. Salt olan taksim ise Allah ile Allah için amel etmektir. Kendisiyle kendisi için değil, Allah ile Allah için amel etmektir. Demek istediğimiz şudur: Allah için gruplanmalarına gelince bunun en yüksek örneği Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin ve ona tabi olanların halidir. Şöyle ki, insanların elleriyle ve dilleriyle kendilerine yaptıkları eziyetlere karşı sabredecekler ve Allah yolunda cihad edecekler. Yani Allah için cezalandıracak, Allah için öfkelenecek ve Allah için intikam alacaklardır. Kendileri için değil. Birini cezalandırdıkları zaman bunu Allah'ın bu kişinin cezalandırılmasını istemesinden dolayı yaparlar. Keyfi değil. Çünkü Allah o kişinin cezalandırılmasını istemişse, müminler sırf Allah'ın rızası için o kişinin cezalandırılmasını isterler.
Allah'ın bunu bu kişinin cezalandırılmasını istemesinden dolayı yaparlar. Allah için ondan intikam alınması gerektiği için intikam alırlar. Kafirlere karşı cihatta ve şer'i hadlerin uygulanmasında olduğu gibi. Bunun aksini yapanlarsa bundan aşağı düzeydedirler. Allahu Ekber. Ya Rabbi bizi onlardan etme. Çünkü bunlar kendileri için kızar, kendileri için intikam alır ve kendileri için cezalandırırlar. Rableri için değil. Bunlardan birine eziyet edildiğinde veya hevasına karşı çıkıldığında öfkelenir, İntikam alır ve cezalandırır. Gırtlağını sıkar anında. Hiç hoşgörülü de davranmaz. Ama Allah'ın koyduğu haramlar çiğnense veya Allah'ın hakkı ayaklar altına alınsa bunları hiç ilgilendirmez. İşte bu kafirlerin ve münafıkların durumudur. Allahu Ekber. İlk iki ve son iki grup arasında yer alan iki grup daha var. Bu gruplardan biri hem Rableri hem de kendileri için buğz ederler. Diğeri ise hem Allah'ın hakkı hem kendi hakları hususunda affetmeye eğilimlidirler. Örneğin Musa aleyhisselam buzağıya taptıkları için kavmine kızarken onun kızgınlığı Allah içindi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hukuku hususunda Ebu Bekir ve Ömer'i İbrahim'e, İsa'ya, Nuh'a ve Musa'ya benzetmişti. Allahu Ekber. Şöyle buyurmuştu: Allah kendi yolunda bazı adamların kalplerini sütten daha yumuşak yapar. Bazı adamların kalplerini de kendi yolunda taştan daha katı yapar. Ey Ebu Bekir! Sen bu hususta İbrahim ve İsa'ya benziyorsun. Ve sen ey Ömer, bu hususta Nuh'a ve Musa'ya benziyorsun.
63. Ahmet 1. cilt 383, El-Haysemi Mecmu'uz Zevaid 6. cilt 89-90. İnsanın kendi haklarına yönelik haksızlıkları affetmesi en iyisidir. Misillemede bulunması caiz olsa da. Aynı şekilde kendi nefsine öfkelenmesi ve onu terk etmesi de daha iyidir. Nefsine yönelik tacize misillemede bulunması caiz olsa da. Fakat Allah'ın kaderi sonucu başa gelen ve hiç kimsenin bir kabahatı bulunmayan musibetlerde sabredip kadere teslim olmaktan başka yol yoktur. İşte Adem ve Musa kıssası bu kapsama girer. Musa onu kendi başına ve zürriyetine isabet eden musibetten dolayı kınamıştı. Adem ise işlediği günahtan tövbe etmiş ve bağışlanmıştı. Musibet ise takdir edilmişti. Allahu Ekber. Neticede Adem Musa'ya üstünlük sağlamıştı. Nasıl? Çünkü Allah'ın takdiriyle sağlamıştı. Aynı şekilde bazı insanların başına günahlar olup sonra tövbe eden, günahkar olup sonra tövbe eden kimselerin bazı fiilleri sonucu bir takım musibetler gelebilir. Hani Allah diyor ya, Estağfirullah, sizin başınıza gelen iyilik Allah'tandır. Her kötülük ellerinizin yaptığı icraatlardandır. Böyle buyuruyor ya Allah Celle Celaluhu. İşte tövbe eden kimselerin bazı fiilleri sonucu bir takım musibetler başlarına gelebilir. Bir Müslümanı öldürdükten sonra Müslüman olup tövbe eden bir kafir örneğin, ya da bidat esaslı teviller yaparken bu bidattan dönen kimse gibi, hata eden bir müçtehit veya mukallit olması gibi.
İşte bu gibi insanların sonradan tevbe ettikleri bu fiillerinden dolayı bir kulun başına bir şey gelirse bu şeyler semavi musibetler gibi değerlendirilir. Ve bundan dolayı fiiline kısas uygulanmaz, uygulanamaz. Şimdi burada ilginç bir şey ortaya çıkıyor. Mesela bir adamı öldürmekten tövbe edenin başına bir belaya da musibet gelebilir veya bir kötülük yaptığından dolayı gelebilir veyahut da yani subhanallah öyle ki bidatları hafife alanlar neymiş gibi görenler, Allah kimseye bidat işletmesin. Bidat işleyip de dönenin dahi başına belaya da musibet gelebilir. Allahu Ekber. Burası çok ilginç. Yani ve korkunç da. Gerçekten, çünkü bidatlar üzerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ kullu muhtesetin bid'a kullu bidatin dalale ve kullu dalaletin finnar buyuruyor. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Yani sonradan uydurulan her şey bidattır. Bidatlar dalalettir, sapıklıktır ve sonu cehennemdir. Allahu Ekber, Allahümme ecirni minennar. Müslümanlar arasında çıkan fitne savaşları da bu kapsama girer. Ez-Zehri der ki, Müslümanlar arasında fitne baş gösterdi. O sırada birçok sahabi hayattaydı. Sahabeler şu noktada birleştiler. Kur'an'ın tevili sonucu bir cana, bir mala veya bir ırza bir şey isabet ederse heder olmuştur. Allahu Ekber. Gerçekten heder olmuştur yani. Kimseden bedeli talep edilemez. Onun için heder olmuştur. Ceza da verilemez. Aynı durum tevil sonucu isyan eden bagilerle savaş içinde geçerlidir. Anlaşmalar ve savaş içinde geçerlidir. Bozulursa, bozanlar olursa. Çünkü Allah onlara karşı savaşmayı emretmiştir.
Adalet ehli olanlar onlarla savaştıklarında can ve mal kaybına uğrarlarsa cumhur-u ulemaya göre bunu tazmin edemezler. Ebu Hanife ve Malik bu görüştedir. Şafii'nin bir açıklaması da bu yöndedir. Ahmet'in en bilinen yorumu da budur. Edemezler çünkü artık adam La ilahe illallah dedikten sonra öldürdüğü adam 100 tane de olsa Müslüman, öldürdüğü Müslüman, gasp ettiği mal vesaire, hani tarumar ettiği şeyler hesapsız da olsa ondan bir şey talep edemezsin. Alamazsın, isteyemezsin. Aynı şekilde mürtetler de belli bir güce kavuşup Müslümanlarla savaşırlarsa, Müslümanları can ve mal kaybına uğratırlarsa, Ridde savaşlarında sahabenin ittifak ettiği gibi bunlar Müslüman olduktan sonra verdikleri kayıplar onlardan tazmin edilemez, edilmez. Çünkü batıl da olsa bir tevil sonucu bu yola sapmışlardı. Nitekim Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mütevatir düzeyindeki fiili uygulaması şöyleydi. Kafirler bazı Müslümanları öldürüp mallarını telef ettikten sonra Müslüman olduklarında verdikleri can ve mal kaybı onlardan tazmin edilmezdi. Çünkü o adamlar, yani sen nasıl cihat ediyorsan o da inancına göre seninle cihad ediyordu. Ama senden az evvel de bahsettiğimiz gibi bir sürü Müslümanın canına kıydı, öldürdü. Farz-ı misal. İşte onlar tazmin edilemez. Onlar istenmez. Ve istenmedi de. Geçmişte hiç böyle bir örnek mevcut değil. Yani temsil yok. Model yok. Onun için tazmin edilemez de. Çünkü bu canların ve malların sahipleri Allah yolunda cihad ediyorlardı.
Allah onların canlarını ve mallarını cennet karşılığında onlardan satın almıştı. Niye istesin ki? O zaman dünyalık için savaşmış olur. Neye yarar? Bir şeye yaramaz. Dolayısıyla uğradıkları kaybın karşılığını Allah verir. Müminlerle savaşan o zalimler değil. Onlardan bir şey beklenmez. Kan ve mal için geçerli olan bu kural ırz için çok daha geçerlidir. Bir kimse Allah yolunda diliyle cihad ediyorsa, yani iyiliği emredip kötülüğü nehyediyorsa, dini açıklıyorsa, kitap ve sünnetin içerdiği emir ve yasakları ve hayırları tebliğ ediyorsa, buna karşı çıkan görüşleri ortaya koyuyorsa, kitap ve sünnete aykırı görüş beyan edenlere gerekli cevabı veriyorsa, bu hususta mücadelesini sonuna kadar yapıyorsa, bu cihadı esnasında bir başkasının elinden veya dilinden bir eziyet görürse, onun ecri Allah katındadır. Allahu Ekber. Vallahi aziz Müslümanlar, hiç boş durmamak lazım. Bir elde Allah'ın kitabı, bir elde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olan hadis-i şerifler, durmadan gece gündüz aralıksız bu cihadı yapmak lazım. Bu cihadı esnasında bir başkasının elinden veya dilinden bir eziyet görürse, onun ecri Allah katındadır. Haksızlık eden kimseden yaptığı haksızlığın bedeli talep edilmez. Sen işte laf attın, söz söyledin bize, hani ne bileyim şunu dedin, bunu dedin, iftira ettin, hakaret ettin, küfrettin, bizim dinimize, imanımıza, inancımıza seni İslam'a davet ediyoruz diye. Yani ona hiç böyle bir şey söylenmez. Neden? Çünkü <laughs> bunun mükafatı Allah katındadır. Haksızlık eden kimseden yaptığı haksızlığın bedeli talep edilmez. Allahu Ekber. Hatta bu zalim tövbe edip karşı çıktığı hakkı kabul ederse Tövbesi öncesindeki tüm günahlarını siler. Ha şimdi böyle bir adam kalktı, sen dine davet ediyorsun diye sizin yaşadığınız dininde, sizin de işte efendime söyleyeyim siz şusunuz busunuz, olmadık hakaretleri yapsa, hatta dişini zor sıksan, o adamı öldürmek için her şey aklına gelse de Allah için yapıyorum diye sabretsen, tahammül etsen, o da haddi aşan tavırlarda bulunsa, sonuçta o da tövbe etse, tövbesi öncesindeki günahlarını siler. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur: İnkar edenlere vazgeçerlerse geçmiş günahlarının bağışlanacağını söyle. Allahu Ekber. Hani önceden inkar ediyordu, inanmıyordu senin tebliğ ettiğin dine, tevhide, hani emri bil marufa nehyanil münkere çağırdığında senden savaş ediyordu adeta. Ama eğer nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor bu tür insanlara buyurmuştur. İnkar edenlere vazgeçerlerse geçmiş günahlarının bağışlanacağını söyle. 64 Enfal 38. Yok, eğer tövbe etmez, kitap ve sünnete karşı çıkmaya devam ederse, o Allah ve Resulünün muhalifidir. İşlediği günahlar hakkındaki yetki de Allah ve Resulüne aittir. Müminlerin Allah'ın hakkına tabi, onun hakkının kapsamında bir hakları olsa da, Allahu Ekber. Müminler ceza verdiklerinde Allah için verirler. Allah'ın sözü en yüksek olsun, din bütünüyle Allah'ın olsun diye verirler. Sırf kısas yapmak için değil, Allah'ın ilahi kelimetullahı en yüceye yükselsin diye. Dünyada Müslümanlar ezilmesin. Dini imanı tanımayan kafirler had ve had hareketlerini bilsinler. Nerede ne olduklarını bilsinler. Onlar ancak korka korka yanımıza gelsinler. Eğer kafirler Müslümanlara saldıracak olurlarsa, Müslümanlar onların saldırılarına denk olacak şekilde misillemede bulunabilirler.
Fakat sabretmeleri daha iyidir. Allahu Ekber. Allah Celle Celaluhu yani savaşı saldırsalar dahi yapmamayı, ileriye götürmemeyi uyguluyor. Uygulayın buyuruyor. Ki şimdi şurada burnumuzun dibinde 2 seneyi aştı. Lanetullahi aleyh Müslüman kanı döküyor. Her tarafta Müslüman kanı dökülüyor. Bunları Allah Celle Celaluhu bunların hakkından gelsin. İnşallah. Fakat sabredenler daha iyidir. Ama misillemede bulunmaları cihat hükmünün tamamlanmasının bir gereğidir. Karşıda koyup savaş da açabilirler, cihada başlayabilirler. Genel olarak zalimlere ve kafirlere bedduada bulunmak meşrudur ve emredilmiştir. Müminler için kunut ve dua şer'i bir kuraldır. Kafirlere beddua etmek de öyle. Fakat Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem falana ve falana beddua etmesi 65 Buhari El-Megazi 21 gibi ismen belirterek bedduaya gelince bu işte senin bir sorumluluğun yoktur. 66 Ali İmran 128 ayetiyle neshedildiği rivayet edilmiştir. Başka yerlerde konuyla ilgili detaylı bilgiler vermiştik. Mısır Kalesi'nde yazdıklarımı buna örnek verebilirim. Çünkü Şeyh Rahimahullah, çünkü adıyla sanıyla belli olan bir şahıstan Allah'ın razı mı olacağı yoksa onu helak mı edeceği bilinmez. Allah'ın tevbesini kabul ettiği biri olması her zaman ihtimal dahilindedir. Ama kafirler ve zalimler cinsi açısından durum farklıdır. Çünkü Allah'ın dininin üstünlüğü ve düşmanlarının zilleti ve ezilmesi yönünde beddua yapılırsa bu Allah'ın razı olduğu ve sevdiği bir şeydir. Çünkü Allah imanı ve iman ehlini sever. İman ehlinin üstünlüğünü ve kafirlerinin zilletini ister.
Dolayısıyla kafirlere beddua etmek Allah'ın sevdiği bir şeydir. Fakat belli bir şahsa bedduada bulunmanın Allah tarafından istenen bir şey olduğu bilinmediği için emredilen bir şey değildir. Bu önce yapılmış, sonra nehyedilmiştir. Yani önce yapılmış, sonra nehyedilmiştir. Çünkü beddua edilen kişinin Allah tevbesini kabul edebilir de ona azap da edebilir. Yani beddua emredilen bir şey değildir. Bu önce yapılmış, sonra nehyedilmiştir. Çünkü beddua edilen kişinin Allah tövbesini kabul edebilir. Kabul edebilir de ona azap da edebilir. Ve ahiri davaen elhamdülillah. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adem Seyhan.